Allah aşkına Tahsin, cevap versene. Nereden çıktı şimdi bu seyahat? Sırası mı seyahatin tam seçim arifesinde? Bu kadar çok kıyafeti ne yapacaksın? Tahsin!
Sus Asuman sus. Bana bir şey sorma. Bana hiçbir şey sorma.
Baba, nereye gittiğini söylemeyecek misin?
Zamanı gelince söylerim.
Çıldırtma insanı Tahsin. Neler oluyor? Açıklamayacak mısın bize?
Gidiyorum.
Ne zaman döneceksin?
Bilmiyorum. İnşallah dönerim.
Neler söylüyorsun sen Tahsin?
Hayat bu. Hazırlıklı olmak lazım. Ne olacağı belli mi?
Asuman Hanım, Tahsin Bey.
Sırası değil şimdi.
Telefon geldi de haberler kötü.
Ne haberi?
Mümtaz Bey vefat etmiş.
Ne?
Muradına erdin mi?
Neden bahsediyorsunuz?
Mümtaz Bey öldü. Duydun mu? Hakim Bey öldü.
Öldü mü?
Artık seni adam yaralamaktan değil, cinayetten yargılatacağım. Anladın mı? Cinayetten.
Kul euzu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerri vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Kul euzu birabbil felak, min şerri mâ halak ve min şerri gâsikin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hasad.
Başınız sağ olsun. Mümtaz Bey çok değerli bir insan.
Ne yüzle geldi buraya?
Leyla!
Leyla. Defol! Git!
Leyla kızım!
Leyla! Katilin avukatlığını nasıl yaparsın?
Leyla!
Seni burada istemiyorum, git! Onu burada bulunmaya hakkı yok. Gitsin.
Tamam, tamam. Sağ olun, gidin buradan. Sağ olun Beyhan Hanım.
Git buradan!
Kızım, sakin ol.
Tamam kızım. Hadi kızım.
Leyla. Hadi gidelim. Hadi Leyla. Hadi.
Leyla. Gel kızım gidelim. Hadi. Hadi. Gel. Hadi yavrum.
Nusret dur.
Ne oldu Leyla?
Dur dedim. Dur.
Leyla! Dur lütfen. Leyla!
Leyla dur yapma kızım, yapma Leyla.
Bırak! Yapma! Leyla lütfen! Yeter!
Kızım dur.
Leyla!
Leyla.
Sakin ol!
Leyla sakin ol.
Bırak artık, yeter dedim.
Leyla.
Leyla!
Kızım yapma.
Tamam lütfen. Leyla kendine zarar vereceksin lütfen.
Dur.
Leyla yapma. Bırak artık yeter.
Leyla.
Lütfen.
Gel kızım.
Bunların adı neydi baba?
Piyon.
Piyonlar ne yapar?
Piyonlar tıpkı savaşta cephedeki askerlere benzerler. Önlerinde taş bulunmadıkça ileriye doğru ve düz olarak ilerlerler.
Bunların adları ne baba?
Bu şah, bu vezir, bu fil, bu kale. Bak işte buna çoban matı derler.
Bir de çoban yıldızı var. Ama o gökyüzünde.